Kemal Bey'e hitap ediyorum.
Evet.
Bir toplantı yaptı. Beni ağlatacaktı medyayla. Medya çok kötü durumdaymış. Hükümet onu çok rahatsız ediyormuş.
Medyayı.
Evet, evet, evet.
Allah Allah.
Onu da getirdik. Onu da Kemal Bey'e yardım olsun diye. Hiç güzel.
Benim bildiğim Sözcü'den ve Ulusal Kanal'dan başka kimseyi rahatsız ettiği yok hükümetin.
Hayır. Bu kadar tröst. Ondan sonra bir ihale almak için en iyi yazarını atan medya nasıl baskı altında olur? Kemal Bey'e şunu söyleyeceğiz bugün. Medya baskı altında değil. Medya bizi basıyor. Aydın Doğan, öbürleri, Kemal Bey şöyle akşam saat yedide eline makineyi alsın, tık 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 geçsin. Bir tek akıllı adam yok artık televizyonlarda. Onlara geleceğiz.
Onu biraz yumuşatsak hocam.
Fethullah Gülen, akıllı adam yok dediğimiz, yani aklı bize benzeyen adam yok. Biz de onu.
Hayır ya, yarın dava açmaya kalkacaklar değil mi?
Ha niye açsınlar canım akıllı olmayan bir adama akıllı olmayan demek.
Peki tamam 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 peki tamam. Tamam hocam.
İkincisi hiç istedikleri dava. Benim hayatım davadır. Bunda ne var? Sen akıllı değilsin diye dediğimiz zaman bir şey mi oluyor? Onları söylüyoruz. Bit pazarındaki, e, nur düşmüş bit pazarındaki ne kadar Kürt varsa onları çıkartıyorlar.
Ha bu ayrı bir şey tabii ki.
Ha, tabii.
Evet.
Bir tane orgeneral çıkarttılar mı?
Biz çıkart.
Şura tartışmaları sırasında. Ne bilir şurayı Fethullah'tan emekli olmuş albay, bunları çıkarttılar. Hepsi öyle. Hepsi öyle. Dört dört. Neyse biz konuları uzatmayalım.
Tamam.
Başındayız. Fethullah Gülen, Gül tarafı var. Gül tarafında Fethullah Gülen Hoca bütün ağırlığıyla, Aydın Doğan bütün ağırlığıyla, TÜSİAD Ümit Boyner Hanım bütün ağırlığıyla, İsrail bütün ağırlığıyla.
Bütün ağırlığıyla ve İsrail, evet.
Ama bizim bugün sevgili izleyicilerimize söyleyeceğimiz nokta şu ki, C H P'nin üçte biri de, üçün biri de burada. Üçün biri de burada. Bu yokken bu partiyi türbanla dolayanlar, gel sana bir anayasa yapalım diyenler. Çünkü hikaye şu: Tayyip Bey'in bu sene anayasayı başkanlık sistemi getireceğini o da. Gel sana bir acele anayasa yapayım.
Olsun bitsin.
Ha, olsun bitsin, Abdullah Gül o başkanlık sistemi gitsin. Tayyip Bey de bunu anladığı için şimdi değil o iş, gelecek
Bahara.
yılda seçimden sonra dedi.
Evet.
Bu grup var. Demek ki
Erdoğan'ın yanında kim var?
bir dakika, o noktaya geliyorum. O noktaya geliyorum. Ama bunu iyice teyit edelim. Evet. Ey C H P! Partinin son zamanlardaki bütün açılımları, bütün saçılımları Abdullah Gül'ü Cumhurbaşkanlığında tutmak içindir. Başka hiçbir manası yoktur.
O zaman Fethullah'ı da iktidarda tutmak içindir.
Tabii. Ha. Bunu çok açık olarak söylüyorum.
Aynı şey.
Bunu alın.
Evet.
Yoksa insanlar, aynı lafa geliyorum, aklını peynir ekmekle mi yediler ki? Çok özür dilerim.
Estağfurullah efendim, ne demek?
Fransız usulü yaptım. Fransızlar böyle yapar. <laughs> Aklını peynir ekmekle yediler mi ki? C H P, gel sana anayasa yapayım. Niye yapacaksın anayasa? Senin öyle bir derdin mi var? Kurultayda öyle mi söyledi Kemal Bey'e?
Anayasa yapacağım mı dedi?
Öyle mi dedi? Gel sana bir türban vereyim. Allah! Böyle bir şey mi söyledin sen?
Yok.
C H P'nin böyle mi? Ha, bu bu, bu bu, bu bu, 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 bu. Buna geleceğiz. Ey C H P, partinizin bir kısmı, onların isimlerini vereceğiz, A K P'den hamile. Ha. Öbür nokta, Tayyip Bey'e geldiğin zaman Tayyip Bey kendisi şu anda partisi içinde güçlenmiştir.
Bu referanduma bağlı olarak mı hocam?
Evet. Hayır, bütünüyle.
Bütünüyle.
C H P'nin ahmaklığı yüzünden, tavrı deme.
Tavrı yüzünden.
Birazdan söyleyeceğim buna. Yazık. Yazık buna. İçimiz yanıyor. Herkesi yanıyor. Gayet açık. Geçen hafta sizinle beraber söyledik sevgili Halil. on iki Eylül'den sonra C H P içindeki bu hamilelerin izledikleri o sahil şeridindeki yüksek morali kırma işidir. Yüksek morali kırma işidir. Bunu kim bilinçli yapıyor, kim bilinçli yapmıyor biz bunu söyleyeceğiz. Dün yüksek bürokraside çalışmış, müsteşar olmuş bir arkadaşım geldi. Her şeyi konuştuk. Aktaracağım bir kısmı. Son zamanlarda Türkiye'nin en büyük iki olayı dedi, doğrudur. Birisi Cumhuriyet mitingleri, birisi yüzde kırk iki. Birincisini Ergenekon denilen, Silivri denilen olayla
Halletmeye çalıştılar.
A K P.
Evet.
İkincisini A K P'den hamile C H P yapıyor. Şu anda yaptıkları tek bu insanımızı Cumhuriyet, laisizm, emekçi Türkiye heyecanıyla ayağa kalkmış. Bütün sahilleri zapt etmiş olan insanımızın moralini bozmak istiyorlar.
Biz de bunlara korkmayın, moralinizi bozmayacağız, bozmayacaksınız dedik. Bu hikaye budur.
Hatırlar mısınız hocam? Birkaç program önce biz e, Samsun'dan çıktık, Erzurum'dan geldik, Ankara ve en son İzmir'i fethetmiştik ama bu sefer tersine dönecek.
Evet.
İzmir'den başlayacağız fethetmeye demiştiniz.
Evet, evet, tabii. O da.
Bu, bu morali bozmaya çalışıyorlar.
Bu morali bozacaklar.
Yani bizim kazanma e, azmimizi kırmaya çalışıyorlar.
Bak, bak, bak güzel kardeşim. Gürsel Tekin'e senin aracılığınla mesaj gönderiyorum.
Benim niye aracılığım olsun hocam?
Sen buranın şefisin.
<laughs> Estağfurullah.
Bu kafayla giderseniz o sahil şeritlerinin hiçbir yerine giremezsiniz. Bunu söylüyoruz size. Oralar sizin değil. Oralar çarşafçıların değil. Oralar A K P'den hamile kalanların değil. O alanlar Kemal Derviş'i getirmek isteyenlerin değil. Buradan sizin sayenizde bir mesaj gönderdim. Bir de kendi sayemde bir mesaj göndereyim.
Buyurun.
O mesajı Gürsel Tekin'e gönderdim. Bu mesajı Kemal Kılıçdaroğlu dostuma gönderiyorum. Yapma. Bugün de konuşacağız. Asla Kemal Derviş'i C H P'ye alamazsın.
Kılıçdaroğlu. Evet.
Gücünüz yetmez. Gücünüz yetmez. Şimdi onları da göstereceğiz. Kimse de sizin burada var, şurada var, burada var. Sizin Devrimay Sevimay ile konuşmanız. Gürsel Tekin'in Devrimay Sevimay ile konuşmaları aynı laf. İkisi de ne dedi? Üyemiz dedi.
Üyemizdir.
Üyesi değil. Üç yıldır Türkiye dışında olan bir insan ayda ödetmemişse, izinli olmamışsa üye olmaz.
Aidat ödememiş değil mi hocam?
Kemal Bey, C H P Dingo'nun ahırı değil. Gidecek gelecek Amerika'ya, İsrail'e hizmet edecek. İki kişi aynı laf. Burada var. Burada var. Devrimay Sevimay söylemiş aynı laflar.
Üyemiz var.
Üye. Nereden üyeniz? Dingo'nun ahırı mı burası? Üyeliği biz bilmiyor muyuz? Daha konuşacağız. Daha konuşacağız.
Hocam bir dakika izin verir misiniz? Bir anons yapmam gerekiyor. Anons lafını da pek sevmiyorum ama bir duyuru yapmam gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, Yalçın Küçük'e ya da olura bana hani olmaz da Yalçın Küçük'e sormak istediğiniz sorular için birkaç yol vereceğim. Telefonla sormak istiyorsanız sıfır iki yüz on iki iki yüz elli bir elli doksan iki yüz on iki elli bir pardon sıfır iki yüz on iki iki yüz elli bir elli doksan. Faksla sorularınızı sormak istiyorsanız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş elli doksan iki.
S M S için cep telefonundan mesaj göndermek isterseniz ulusal yazın, bir boşluk bırakın, mesajınızı tüm operatörlerden hangisi olursa olsun yirmi üç elli üçe gönderin. Almanya ve İsviçre için ulusal yazın, boşluk bırakın, seksen üç yüz on bire gönderin. Avusturya için ulusal yazın, boşluk bırakın, sıfır dokuz yüz yedi yüz sekiz yüze gönderin. Şimdi ben Türkiye için olanını bir kez daha tekrarlayacağım. Diğerlerini alttan yazı olarak geçecekler. Ee, ulusal yazıyorsunuz cep telefonunuzdan, bir boşluk bırakıyorsunuz. Mesajınızı tüm operatörlerden hangisi olursa olsun yirmi üç elli üçe gönderiyorsunuz. Ee, çok az bir süre sonra okumaya başlayacağım bunları. Ee, ama eminim çok e, soru vardır. Hocam bir bölümünü bu sorulara ayıracağız bu programda.
Evet.
Bilginiz olsun.
Bir, bir bölümde şurada kitaplar bu kadar Ankara'dan getirdim hamal gibi.
Buyurun.
Ha.